Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün sponsorlu bir içerikle karşınızdayız. Smart Marketing Token projesini ve projedeki gelişmeleri sizler için bakacağız, konuşacağız. Bu arada Moondicator çekilişimizi tekrar yeniden başlatıyoruz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalımıza abone olmak şartıyla videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. Evet, şimdi Smart Marketing Token nedir bu proje? Aslında birazcık sizi geriye götüreceğiz. Student Coin projesini sizlere bir hatırlatmak istedik. Niye Student Coin projesini sizlere hatırlatmak istedik? Biliyorsunuz biz burada sponsorlu olarak bu projeyi inceledik ve projenin hedefleri, amaçları içerisinde önümüzdeki süreçte Student Coin altyapısı üzerinden yeni projelerin çıkartılması vardı. Aslında şunu söyleyebiliriz. Student Coin üzerinden, bu platform üzerinden çıkan ilk proje Smart Marketing Token projesi. Peki nedir bu Smart Marketing Token projesi? Aslında şunu söyleyebiliriz. Tokenize durumda olan ilk pazarlama ajansı dersek yanlış bir şey söylemiş olmayız. Ethereum ağı üzerinde çalışan bir proje ve tabii ki isminden de anlaşılacağı üzere direkt pazarlama ve reklam sektörü üzerine yoğunlaşmış bir proje ve bu projenin de bir SMT token'ı var. Nedir bu SMT token? Buradaki platform üzerinden yapılacak bütün pazarlama çalışmaları SMT token kullanılarak gerçekleştirilecek. Bu platformda SMT token'a böyle bir kullanım alanı sağlanmış.
Burada aslında pazarlama derken burada pazarlamanın amacı hani Student Coin terminalinden çıkacak tokenları pazarlaması amacıyla yapılmış bu token aslında. Yani Student Coin terminaline biz şöyle hatırlatmak lazım. İnsanlar, ister kişiler, ister şahıslar, ister öğrenciler kendilerini fonlamak için token çıkartabiliyorlardı. İşte bu projenin amacı da böyle çıkan tokenların pazarlamasıyla alakalı bazı hizmetler vermek. Burada işte SMT, ICO'ların, IDO'ların, IEO'ların bu tanıtım masraflarını direkt SMT token ödeyerek karşılanacak. Burada işte ICO'lar, Launchpad'deki işte listelenen projeler burada SMT token tarafından desteklenecek. Buradaki işte servis ücretinin de %3'ü de direkt olarak STC yani Smart
Student.
Student Coin ekosistemini desteklemeye ayrılacak. Keza işte oylama sistemi var. Smart Marketing Token tutanlar komünitesi arada oylama yaparak hangi projeyi destekleyip desteklemeyeceklerine karar verecekler. Yani bir yönetim anlamında bir kullanım alanı var. Bunun dışında işte önümüzdeki dönemde de staking veya işte paraların kitlenmesi, B2B olarak büyük kurumsal olarak alımlarda kitlenmesi vesaire gibi farklı değişik alanlarda da hizmet vermeyi planlıyor Smart Marketing Token. Token ekonomisine geçtiğimizde çok az, yani 10 milyon adet toplam arzı var paranın. Bunun da %55'i direkt ön satışta kademeli kademeli ICO'da satılıyor.
Evet.
Geri kalan kısmında işte %5 airdrop'a, %10'u pazarlamaya, %15'i geliştirmeye gibi bir şey var. Yani 10 milyon token'ı çok hızlı bir şekilde satışlarla piyasaya sürüp kendi içinde bir hani daha sonradan satış baskısı, bir enflasyon yaratmadan bir yere gelmesini hedefliyorlar projenin.
Evet, Altuğ şimdi ICO sürecindeki dağılımlardan, daha doğrusu %55'inin ICO sürecinde satılacağından bahsetti. Tabii izleyenlerin akıllarına şu soru gelebilir. ICO süreci başladı mı? Ne zaman başlıyor? Ne zaman bitecek? Aynı Student Coin'de olduğu gibi round round ICO aşaması var. 2 Ağustos'ta ICO süreci başladı. Yani çok daha yeni ICO süreci başlamış bir proje diyebiliriz ve 31 Ekim'e kadar da bu ICO süreci devam edecek. Eğer siz de burada ön satıştan faydalanmak isterseniz videonun açıklama kısmına en başa bir link bıraktık. Oradan gidip avantajlı fiyatlardan, çünkü round round olduğu için hala şu an uygun fiyattan satışlar devam ediyor. Oradan girip siz de faydalanabilirsiniz. Tabii şunu söylemek lazım. Student Coin son süreçte gerçekten ICO anlamında başarılı işler yaptı ve bazı başarılı projelerle beraber de artık hayatımızda var olmaya devam ediyorlar. Peki bu projenin roadmap'inde neler var? Önemli olarak gözüken neler var? Onu söyleyelim. Ekim ayında, yani bu yılın Ekim ayı içerisinde ilk borsa listelenmelerini yapmayı planlıyorlar. Kasım ayında da biz ikinci bir borsada artık listeleneceğiz diye kendi yol planlarına bunları koymuş durumdalar.
Bu eğer almak isteyenler web sitesinden direkt olarak hem MetaMask'tan alabiliyor hem direkt kredi kartıyla alabiliyor. Çeşitli şekillerde alabiliyorlar. Burada zaten partnerlik olarak Student Coin dışında Coinzilla ile de belli bir partnerlikleri var. Başka neyinden bahsedebiliriz diye şöyle bakıyorum projenin. Proje Oytun'un söylediği gibi kademeli kademeli satılıyor. Yani böyle bir round round, her roundda 20 bin dolar limiti var. Şu anda da anlı itibariyle daha 18. roundda gitgide yükseliyor. Merak edenler bu videonun açıklamasındaki web sitesine girip projeyi inceleyebilirler. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce girip kendiniz detaylı şekilde inceleyip aklınıza yatarsa bu paraya da yatırım yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere sponsorlu olarak Smart Marketing Token projesini inceledik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Biz tabii ki Twitter'dan ve Telegram'dan da takip etmeyi unutmayın. Videonun açıklamasında ihtiyaç duyacağınız bütün linkler var. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.